Biden'ın çekilmesi ve Kamala Harris'i yerine aday göstermesinin ardından Demokratlar bir rüzgar yakalamış gibi gözüküyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Tabii sonuca ne kadar etki eder, Kamala Harris bu yarıştan galip çıkabilir mi çıkamaz mı? Henüz çok vakit var bunlar hakkında net bir şey söylemek için. Ama şunu biliyoruz ki Harris, şu an rüzgarı yakalayan Harris 4 senedir başkan yardımcısı ve çok da iyi bir başkanlık dönemi geçirmedi. Güçlü bir profil çizmedi, dış politika konularında aktif değildi. Kendisine verilen görevleri tam manasıyla yerine getiremedi. Bunların hepsini şimdiden Donald Trump tarafı, Trump kampanyası kullanmaya zaten başladı. Bu 3-3,5 aylık süreçte de sık sık buralara vurgu yapacaklar. Türkiye'de de çok fazla ismini duyduğumuz, üzerine çok fazla konuştuğumuz, haberlerini yaptığımız bir başkan yardımcısı değildi Kamala Harris. Bu nedenle Joe Biden onun ismini ortaya atınca arkadaşlarımız bir haber hazırladılar. Kamala Harris kimdir haberi. İzleyelim efendim.
Siyasi kariyerinde pek çok ilke imza attı. ABD tarihindeki ilk siyahi devlet başkan yardımcısı, ilk siyahi kadın bölge savcısı ve ikinci siyahi kadın senatör oldu. Babası Jamaikalı, annesi Hindistanlı olan Kamala Harris, sivil haklar konusundaki hassasiyetiyle biliniyor. Harris, kariyerinin dönüm noktalarından birine 2003'te San Francisco Bölge Savcılığına seçildiğinde ulaştı. Bu göreve gelen ilk siyahi ve Asya kökenli kadın olarak ABD tarihine geçti. 2011 ila 2016 yılları arasında Kaliforniya Başsavcısı olarak görev yaptı. Başsavcı olarak görev yaptığı süre boyunca kendini ilerici bir savcı olarak tanımladı. 2016 yılında Demokrat Parti'den Kaliforniya Senatörü seçildi. Senato'da ifade verenleri agresif sorgulama tarzıyla tanındı. Harris, senatörlüğü boyunca dönemin ABD Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu politikalarını kıyasıya eleştirdi. Trump'ın Suriye'den asker çekme kararının yanlış olduğunu savundu. Harris, siyahi George Floyd'un polis tarafından öldürülmesiyle başlayan gösterilere de katıldı. Sistemli ırkçılığı ortadan kaldırmak gerektiğini savundu. 2020'de başkan adayı olmak için yarışa girdi. Keskin tartışma becerileri ve nazik kişiliği onu üst düzey bir rakip yaptı. Ancak kampanya bütçesi tükendiği için yarıştan çekilmek zorunda kaldı. Adaylık yarışındaki rakibi Joe Biden, başkan yardımcılığı için Harris'i seçti. Biden'la birlikte seçimi kazanan Kamala Harris, ülkenin ilk siyahi devlet başkan yardımcısı olarak tarihe geçti. Harris, başkan yardımcılığı koltuğuna oturur oturmaz kendini çetrefilli bir konunun içinde buldu. Biden, Meksika'daki sığınmacı sorunuyla ilgilenmesi için onu görevlendirdi. Ancak sınır bölgesine ilk ziyaretini aylar sonra gerçekleştirdi. Bu kadar geç ziyaret ettiği için kendi partisinden bile eleştiri aldı.
Kamala Harris başkan yardımcısı olarak ilk yurt dışı ziyaretini Guatemala'ya yaptı. Yasa dışı yollarla ABD'ye ulaşmaya çalışan Guatemalalı göçmenlere gelmeyin dedi. Bu sözlere Demokrat Parti kanadından tepki geldi. Alexander Ocasio-Cortez, Harris'in sözlerinden hayal kırıklığı yaşadığını söyledi. Sığınmacılarla ilgili bu tartışmalar sırasında 2021'de Başkan Biden'ın ekibiyle Kamala Harris arasında çekişme olduğu iddiası gündeme geldi. Hatta Harris'in Meksika sınırındaki göçmen krizi gibi başarısızlığa mahkum görevlere kasıtlı olarak gönderildiği ileri sürüldü. İddialar Beyaz Saray tarafından yalanlandı. Harris'in başkan yardımcılığı döneminde en çok üzerinde durduğu konulardan biri kürtaj oldu. 2022'de ABD Yüksek Mahkemesi ülke genelinde kürtaj hakkını anayasal olarak garanti altına alan 1973 tarihli Roe Wade kararını iptal etti. Karar demokratların büyük tepkisini çekerken Harris de kürtaj hakkının en sıkı savunucuları arasında yer aldı. Mart'ta Minnesota'da kürtaj hizmeti veren bir kliniği ziyaret etti. Ziyaretiyle ülke tarihine geçti. Beyaz Saray Harris'in kürtaj kliniğini ziyaret eden ilk başkan yardımcısı olduğuna dikkat çekti. Harris en dikkat çeken ziyaretlerden birini Güney Kore'ye yaptı. Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki tampon bölgeyi ziyaret etti. 2019'da dönemin ABD Başkanı Donald Trump'ın gerçekleştirdiği ziyaretin ardından bölgeye giden en üst düzey Amerikalı yetkili oldu.
Joe Biden adaylıktan çekildi, açıklamayı yaptı. Kısa süre içinde de nedenlerine dair bir basın toplantısı düzenleyeceğini, ulusa sesleneceğini ifade etti. Kamala Harris'i aday gösterdi fakat Kamala Harris artık kesin aday diyemiyoruz. Çünkü kongresi var demokratların, orada gerekli oyu alırsa aday olacak. Büyük ihtimalle öyle gözüküyor ama Amerika Birleşik Devletleri sürprizlere açık, her şey olabilir. Bunu da bir tarafta bir seçenek olarak her zaman tutmak lazım. Kimin aday olacağını dediğim gibi Biden değil. Biden evet onu destekleyebilir ama Demokrat Parti delegeleri belirleyecek. Burada nasıl bir süreç işleyecek? Şimdi ona dair haberi izliyoruz.
Demokrat Parti 19 Ağustos'ta Chicago'da Ulusal Kongresi'ni toplayacak. Başkan Joe Biden adaylıktan çekilmeseydi kongrede resmen aday ilan edilecekti. Partinin şimdi yeni bir aday seçmesi gerekiyor. Biden yardımcısı Kamala Harris'i işaret etti.
Stand for this.
Demokrat Parti'de Ocak'tan Haziran'a kadar aday belirlemek için ön seçimler yapıldı. Biden delegelerin %99'unun oyunu aldı. Bu nedenle onun işaret ettiği aday önem taşıyor. Ancak partiden başka isimler de adaylık için yarışabilir. Harris'e rakip olmak isteyenlerin oylama resmen başlamadan adaylığını ilan etmesi gerekiyor. İlk turda sadece kime oy vereceğini ilan etmiş delegeler oy kullanabiliyor. Oylama basit çoğunlukla yapılıyor. İkinci turda oylamaya süper delegeler de katılıyor. Kongre üyeleri, partinin ağır topları, diğer partili devlet adamları ve oyunu ilan etmemiş delegeler bu grubu oluşturuyor.
As a former prosecutor,
Biden'ın yerine Kamala Harris'in tercih edilmesinin sebebi çok basit. Biden ve Harris 5 Kasım seçimleri için birlikte yarışıyordu. Yani kampanya için toplanan para her ikisi içindi. Biden adaylıktan çekilse de Harris o parayı kullanabilir. Harris'ten başka bir ismin aday olması halinde daha çok para harcanması gerektiği belirtiliyor. Zira adı geçen isimlerin hiçbiri ulusal çapta Harris kadar tanınmış değil. Ayrıca Harris gibi hem siyah hem kadın bir adayın saf dışı bırakılması, Demokrat Parti'nin iki önemli seçmen grubunun küstürülmesi riski taşıyor.
Az önce İngiltere Başbakanı'ndan gelen tepkiyi paylaşmıştık. Tabii dünyanın diğer liderlerinden gelen açıklamalar da var. Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen seçim tüm dünyayı yakından ilgilendiriyor. Özellikle Ukrayna Savaşı'nın ne olacağı, İsrail'in Gazze'de uyguladığı katliamın nasıl seyredeceği Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimden çıkacak sonuçla da doğrudan ilişkili. Bu nedenle gelen açıklamalara şimdi biraz daha yakından bakalım.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın 2024 başkanlık yarışından çekilmesine ilişkin Kremlin'den açıklama geldi. Sözcü Dimitri Peskov, gelişmeleri sabırlı ve dikkatli bir şekilde takip ettiklerini aktardı. Peskov, seçimlere daha yaklaşık 4 ay olduğunu, çok fazla şeyin değişebileceğini belirtti. İngiltere'nin yeni başbakanı Keir Starmer da Amerikan başkanının kararına saygı duyduğunu kaydetti. Başkanlığının geri kalanında birlikte çalışmayı sabırsızlıkla bekliyorum dedi.
To both countries.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz da Biden'dan övgüyle bahsetti. Amerikan başkanının görev süresince NATO'nun çok daha güçlü hale geldiğini vurguladı. Joe Biden ülkesi için, Avrupa için ve dünya için çok şey başardı ifadelerini kullandı. Bu hafta Amerikan Kongresi'nde ortak oturumda hitap edecek İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da Biden'a İsrail'e verdiği destek için teşekkür etti. Bir diğer teşekkür mesajı da Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'den geldi.
Donation of air defense equipment to Ukraine.
Ukrayna Devlet Başkanı, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşı Amerikan Başkanı'nın verdiği desteğe vurgu yaptı. Her zaman Başkan Biden'ın liderliğine minnettar kalacağız dedi. Biden'ın çekilme kararını zor ama güçlü olarak tanımladı.
But he badly miscalculated. He thought he